Merhaba oyun severler, Resident Evil Village'ın bir bölümünde daha sizlerle beraberim. Tahminlerim bu bölümde Çamur abiyle kapışacağımız yönünde, çünkü en son barajın sularını boşaltmıştık. Şimdi ben bu vatandaştan
Welcome.
patlayıcı mermi zamazingosu almış mıydık?
I've procured some new items for you, Mr. Winters.
Bu ne? Patlayıcı mermi, flash mermisi.
Oh. Uh-huh.
Bundan kaç tane var benim elimde? Mevcut 2 mi? Ha, çantada 3. Tamam. Peki.
Till next we meet.
Aa, senin cephaneden hiç yok mu elimde? Çok ayıp. Bir de bitki gerektiriyor ha. Boşuna mı aldık yani?
Shall I choose something for you? I'm skilled at all sorts of weapons modifications and will do them for a small fee.
Hı. Çok güzel, o da yok. Peki patlayıcısız indiririz.
Au revoir.
Oru var canım. Oru var. Oru var, buru var. Yok, yanlış yerden gittik, bir dakika. Da buradan mıydı ya? Yo, biz buradan geldik zaten. Bu hıyarı nereden götürecektik? Hı, buradan, pardon. Precious ne abi? Sen Gollum musun? Etrafta Precious diye gezilir mi ya? Zaten canım sıkkın, bir tane patlayıcı alabilmişim. My precious water. My precious explosive. Benim kıymetli patlayıcım. Bende de bir tane var. Nasıl yapalım?
Güneşli bir gün. Yavrum siz niye milletin üzerine deney yapmaya bu kadar meraklısınız? Bak gene millet birilerinin karnına bir şeyler yerleştirmiş. Aha. Birleştirelim madem. Hah şöyle ya. Bu daha iyi oldu tabii. Bu arada şunu evet kısa yol diyelim ve şunun yerine koyalım 4. Hani belki cephanesi çıkar, bir şey olur. Tabanca mermisi. Sen, ha, bir tane dur kimyasal aldım ama gene yapamıyorum değil mi? Allah belanı vermesin. Bitki yok çünkü. Nerede şimdi bu? Oo! Gelme üstüme.
I guess I gotta do this.
Oo! Geri bas. Geri bas. Aha patlayıcı mermi. Oo! Canım yandı. Patlayıcı mermi almamış mıyız? Ayıp bize. Gel o zaman. Neredesin sen? Neredesin sen? Topuk. Nerede o? Ananız hiçbirinizi sevmiyor yavrum zaten. Sevgi eksikliğinden böyle olmuşsunuz. Suçu bana bulup durmayın. Oo. Eyvah. Niye böyle oldu ki?
Gördüğünüz gibi kafamıza asit yağdırabiliyor. Niye denk getiremiyorum? Ha.
Oh, I guess I gotta do this.
Neredesin sen? Neredesin sen? Nereden geliyorsun? Oradan mı? Gel bakalım. Gel. Uh-oh. Neden mi senden nefret ediyorum? Öldürmeye çalışıyorsun beni. Ondan olabilir mi? Şimdi sen oradan üzerime asit mi kusacaksın gene? Bu sefer saklandım. Aferin bana. Bitti mi?
It's not breaking.
Kırılmıyor mu? Gel öyleyse. Gel. Sen etkilenmedin. Gel buraya. Gel. Ya. Gel gel, sana bir tur daha attıracağım ben şimdi burada.
Gel. Oo, asit üfleyecek. Dur, bir şeyin altına girmemiz lazım ha. Bu arada şundan yapabiliyor muyuz? Güzel oldu. Yalnız ben bunu daha ne kadar sürdürebilirim bilmiyorum. Hayvanatı vahşi neredesin? Benim patlayıcım bitti galiba artık. Sağda solda da hiç göremiyorum. Gel bakalım. Yalnız bu ne ya? Bu ne, boru tipi bomba? Evet, benim de ne yapacağız? Yani ölmüyorsun. Oh. Alternatif bir şey geliştirmeye çalışıyorum ama. Gelmeyi düşünüyor musun?
Abi üzerime niye kustun ya? Nerede o? Evet. Çamur abiyi de böylece halletmiş olduk.
In death as he was in life. Disgusting.
Pis. Şimdi sağda solda bir şey kaldı mı? Anam pompalı mermimizi bitirdi herif ya. Evet gençler, benden size tavsiye. Yarın öbür gün bu oyuna başlayacak olursanız kolay ayarda başlayın. Orta ayarda çok cephane götürüyor. Güya bölüme başlarken arada bir yığın şey aldık buradan. Yani maşallah hiç. Hadi bu tamam da. Harcadığımız patlayıcının ve pompalı mermisinin haddi hesabı yok. Yani hani tabii nereden çıkacağız, öyle bir durum var. Son kez etrafı kolaçan ediyorum, unuttuğumuz bir şey var mı diye. Biz bunun kristal zamazingosunu aldık mı? Hı. Almışız. Neyse bol bol tabanca mermimiz var ya. Bari onunla takılırız. Yani ne yapalım?
The exit's up ahead.
O ileride de.
Çamur abinin ini.
You're better off than I thought.
Efendim canım.
Who's that?
Oh, come on. We just met a while back, not that it really matters.
You're the last asshole in my way, aren't you?
You've got fight. I'll give you that, Ethan. But what's the plan when you have all four flasks?
What are you trying to get at?
Melek yavrumu birleştireceğim.
I could lend you a hand.
Ne yapacağım?
Not trying to get on my good side?
I don't get cocky. I'd kill you if you weren't worth the trouble. There's a stronghold not too far outside the village. Go there and get my flask. Do that, and you pass. First, head back to the graveyard.
Self-centered prick.
Katılıyorum. Miranda ana bana bir roz kavanozu verdi. Kimse beni... Bu ne ergen günlüğü gibi, ne bu ya? Kimse beni sevmiyor. Bu arada beni izleyen ergenler varsa özür diliyorum ama hakikaten bu ne ya? Ergenleri tenzih ediyoruz. Kaç yaşında adamsın? Bu ne böyle anne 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 anne. Ödip kompleksli manyak. Açıl susam açıl. Fetüs anahtarı ne Allah aşkına ya? Ben buralarda bir yerde şey atlamıştım sanki. Tavanda elmas mı vardı, bir şey vardı. Atladık onu biz ya. Aha. Unutmam. Başka bir şey kalmadı değil mi? Şu haritayı nereden açıyorduk? Buradan. Moreau'nun saklı silahı. Nerede ki?
Buralarda mı? Niye hep buna basıyorum anlamadım. Yani şöyle geliyoruz. Dışarıda o zaman, o tünellerde değil. Aslında diğer silahın peşine koşmadan hazır şurada daktiloyu da bulmuşken bu bölümü burada bitirelim. Umarım Çamur abiyle kapışmamı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.